Üç ayların önemi ve faziletleri. Hicri takvime göre İslam'ın mübarek saydığı üç ayların isimleri Recep, Şaban ve Ramazan ayıdır. Üç aylar geldiğinde Müslümanlar özellikle Ramazan ayının yani oruç tutma ibadetinin heyecanı içine giriyorlar. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem üç aylardan ilki Recep ayı girdiğinde Recep ve Şaban ayını bize mübarek kıl, bizi Ramazan'ın ayına ulaştır diye dua edermiş. Bu aylar içinde dört mübarek gece vardır. Regaib, Miraç, Berat ve Kadir geceleri bu mübarek üç ayların içindedir. Recep ve Şaban rahmet ayı olan Ramazan'ı karşılayan aylardır ve Müslümanlara Ramazan ayının yaklaştığını müjdeler. Üç ayların manaları. Tüm aylar, günler dinimizde mübarektir ama bazı aylar daha faziletli görülmüştür. Nasıl ki İslam dininde cuma günleri diğer günlere göre daha faziletlidir, bu aylar da öyledir. Bu üç ayın anlamı şu şekildedir. Recep ayı hazırlık ayı demektir. Yüceltilmiş, içine ikramlar konulmuş aydır. Şaban ayı hayır ayı demektir. Şaban kelime manası itibariyle dağılan, saçılan manalarına gelmektedir. Ramazan ayı bereket ayı demektir. Ramazan ayı on bir ayın sultanı ve ayların en faziletlisidir. Bu ayların içinde en faziletlisi Ramazan ayıdır. Ramazan ayında Müslümanlara farz olan oruç ibadeti, Hazreti Peygamber'in sallallahu aleyhi ve sellemin devamlı kıldığı ve sünnet olan teravih namazı ve Kur'an'ın indirdiği gece olan Kadir Gecesi bulunmaktadır. Bu nedenle Peygamberimiz bir hadisinde şöyle buyurmuştur. Recep Allah'ın ayı, Şaban benim ayım ve Ramazan da ümmetimin ayıdır. Üç aylar nasıl geçirilmeli? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem her zaman ibadet ve tövbe ederdi. Ama Recep ayı girdiğinde daha çok ibadet etmiş ve ümmetine de üç aylar içerisinde ibadetlerini çoğaltmasını, tövbe ve istiğfarlarını arttırmasını ve günahlardan kaçınmamızı tavsiye etmiştir. Recep ve Şaban aylarında nafile oruçlar tutulması, Ramazan ayının tamamında ise farz oruçların tutulması ayetlerde ve hadislerde belirtilmiştir. Şaban ayı için Hazreti Ayşe radıyallahu anh şöyle rivayet etmiştir. Resulullah'ın hiçbir ayda Şaban ayında daha çok oruç tuttuğunu görmedim. Bazen Şaban'ın tamamını oruçla geçirirdi.
Recep ayı içinde Hazreti Peygamber'in sallallahu aleyhi ve sellemin şu hadisleri vardı. Recep ayında Allahu Teala'ya çok istiğfar edin. Çünkü Allahu Teala'nın Recep ayının her vaktinde cehennemden azat ettiği kulları vardır. Ayrıca cennette öyle köşkler vardır ki ancak Recep ayında oruç tutanlar girer. Ramazan ayının, orucun ve teravih namazının faziletleri ise hadis-i şeriflerin yanı sıra Kur'an ayetlerinde de tebliğ edilmiştir. O sayılı günler insanlar için bir hidayet rehberi, doğru yolun ve hak ile batılın birbirinden ayırmanın apaçık delilleri olarak Kur'an'ın kendisinden indirildiği Ramazan ayıdır. Öyleyse içinizden kim bu aya ulaşırsa onu oruçla geçirsin. Kim de hasta ve yolcu olursa tutamadığı günler sayısınca başka günlerde tutsun. Allah size kolaylık diler, zorluk dilemez. Bu da sayıyı tamamlamanız ve hidayete ulaştırmasına karşılık Allah'ı yüceltmeniz ve şükretmeniz içindir. Bu üç aylarda Müslümanlar namaz ibadetlerine devam ederken bunlarla beraber teheccüd namazı, kuşluk namazı, evvabin namazı gibi nafile namazları da kılmaya özen gösterilmelidir. Kur'an-ı Kerim Ramazan ayı içinde indirilmeye başlandığından Kur'an okumaya daha fazla vakit ayrılmalı. Ramazan ayı Kur'an ayı olarak da değerlendirilmelidir. Üç ayların önemi ve fazileti için kısaca bol bol ibadet etmeliyiz. Bol bol tövbe ve istiğfar etmeliyiz. Daha fazla Kur'an okumalıyız. Dualarımıza her zamankinden daha fazla vakit ayırmalıyız. Kısaca mübarek üç ayların önemini fırsat bilmeli ve değerlendirmeliyiz.